Almanca okuma ve anlama pratiğine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu etkinlikte yine A bir düzeyinde bir metin seçtim. Şöyle uzunluk bu kadar. Şimdi bunun Türkçe çevirisini yapacağım arkadaşlar. Satır satır hemen başlıyorum. Julia Fuchs ist Anwältin. Julia Fuchs arkadaşlar Anwältin yani bir avukattır. Und ve kommt aus London ve Londralıdır. Yani Londra'dan gelmektedir de diyebiliriz. Sie wohnt yani yaşıyor. Nerede yaşıyor? Bu wohnen fiilidir. Sie wohnt seit acht Monaten in München. Kendisi sekiz aydan beri, seit den beri anlamında. Seit den beri acht Monaten in München, sekiz aydan beridir kendisi München'de yaşamaktadır. Sie hat einen deutschen Mann geheiratet. Kendisi einen deutschen Mann yani bir Alman erkekle geheiratet yani evlenmiştir. Und ve lebt jetzt in Deutschland ve şu an, bakın şu an in Deutschland yani Almanya'da leben yani Almanya'da lebt, Almanya'da yaşamaktadır anlamında. Bu leben fiili yaşamak anlamında. Sie muss Deutsch lernen, kendisinin Almanca öğrenmesi gerekmektedir. Deutsch lernen, Almanca öğrenmesi gerekmektedir. Und besucht einen Deutschkurs ve bir Almanca kursuna gitmesi gerekmektedir diye çeviriyorum arkadaşlar. Burada besucht yani ziyaret etmesi anlamında, gitmesi anlamında, yani kursa gitmesi anlamındadır. In dem Kurs yani kursta von Julia yani Julia'dan başka, von Julia yani Julia'dan sind zwölf Teilnehmer yani Julia'dan başka sind zwölf Teilnehmer. Teilnehmer yani kursiyer. Yani ondan başka daha on iki kişi var mesela bu kursa giden. Teilnehmer kursiyer anlamında. Julia braucht Deutsch für den Beruf. Yani Julia'nın, Julia'nın arkadaşlar Deutsch yani Almanca'ya für den Beruf yani iş için, yaptığı iş için, für den Beruf yani iş için Almanca'ya ihtiyacı vardır. Brauchen ihtiyacı vardır. Sie will wieder als Anwältin arbeiten. Kendisi tekrar, bakın wieder tekrar, als Anwältin yani bir avukat olarak arbeiten çalışmak istemektedir. Sie hat schon eine Stelle gefunden. Yani kendisi şimdiden, schon şimdiden eine Stelle yani bir pozisyon gefunden yani bulmuştur. Aber fakat sie braucht Deutsch Stufe B zwei fakat kendisinin kendisinin Almanca Stufe B zwei derecesine yani B iki Almanca derecesine braucht ihtiyacı vardır. Für die Arbeit yani iş için, iş için, yaptığı iş için.
In der Gruppe, yani grupta, yani bu kursiyerlerin bulunduğu grupta lernt sie schnell, kendisi hızlı bir şekilde öğrenmekte. Und spricht viel mit den Kolleginnen und Kollegen. Yani kendisi hızlı bir şekilde öğrenmekte. Aynı zamanda spricht viel, yani çok fazla konuşmakta. Kimden? Mit den Kolleginnen und Kollegen, yani bayan kursiyerlerle ve erkek kursiyerlerle yani çok sık konuşmaktadır. Der Lehrer, yani kurstaki öğretmen hilft ihr. Hilft yardım eder. Kime? Ona. Ona. Ihr. Ona. Kime? Julia'ya. Ona auch sehr. Aynı zamanda fazla. Yani kurs öğretmeni de ona, ona ayrıca fazla yardımcı olur. Zu Hause spricht sie mit ihrem Mann immer noch Englisch. Zu Hause evde, evde spricht sie yani o konuşur mit ihrem Mann yani kocasıyla immer daima noch Englisch yani İngilizce konuşur evde kocası, yani daima kocasıyla İngilizce konuşur. Aber bald, fakat kısa süre içinde, bald kısa süre içinde können sie auch Deutsch sprechen, aynı zamanda Almanca da konuşabilecekler diye söylüyor. Şöyle bakalım arkadaşlar, burada ne diyor? Julia lernt mit dem Lehrbuch, yani Julia yani öğretmenin vermiş olduğu ya da bir öğretici kitapla, Lehrbuch, öğretici kitapla öğreniyor. Und ve hat auch ein tolles Wörterbuch für die neuen Worte bekommen ve neuen Worte bekommen yani yeni kelimeler öğrenmek için, yeni bir kelimeler öğrenmek için ein tolles Wörterbuch yani çok güzel bir sözlüğü de vardır. Ein Geschenk von Kai yani bu bu sözlük Wörterbuch ein Geschenk von Kai yani kocası Kai'den Geschenktir yani hediyedir ona. Ihr Mann Kai, kocası Kai Fuchs yani Kai Fuchs ist Arzt yani kocası Kai Fuchs bir Arzt'tır yani doktordur. Und er arbeitet viel, epey bir şekilde çalışmaktadır yani oldukça fazla çalışmaktadır. Er kommt erst am Abend yani kendisi ilk önce akşam eve geliyor. Nach Haus yani kendisi er kommt erst am Abend nach Haus yani kendisi akşam eve ilk gelen kişidir. Dann essen sie gemeinsam, sonrasında birlikte yemek yiyorlar. Und sprechen über den Tagesablauf ve günlük olaylardan, Tagesablauf yani günlük olaylar hakkında sprechen yapıyorlar. Sprechen yapıyorlar. Değerli arkadaşlar, umarım anladınız. Yani çevirisi yapma, yaptım. Şimdi sesi dinleyelim arkadaşlar. Ses de önemli. Şöyle bakalım.
Julia Fuchs ist Anwältin und kommt aus London. Sie wohnt seit acht Monaten in München. Sie hat einen deutschen Mann geheiratet und lebt jetzt in Deutschland. Sie muss Deutsch lernen und besucht einen Deutschkurs. In dem Kurs von Julia sind zwölf Teilnehmer.
Julia braucht Deutsch für den Beruf. Sie will wieder als Anwältin arbeiten. Sie hat schon eine Stelle gefunden, aber sie braucht Deutschstufe B zwei für die Arbeit. In der Gruppe lernt sie schnell und spricht viel mit den Kolleginnen und Kollegen. Der Lehrer hilft ihr auch sehr. Zu Hause spricht sie mit ihrem Mann immer noch Englisch, aber bald können sie auch Deutsch sprechen. Julia lernt mit dem Lehrbuch und hat auch ein tolles Wörterbuch für die neuen Wörter bekommen. Ein Geschenk von Kai. Ihr Mann Kai Fuchs ist Arzt und er arbeitet viel. Er kommt erst am Abend nach Hause. Dann essen sie gemeinsam und sprechen über den Tagesablauf.
Değerli arkadaşlar, hikayeyi bitirdik. Umarım hikaye hoşunuza gitmiştir. Yani bunu tekrar edin arkadaşlar. Tekrar ederseniz kat et, yani yol kat ettiğinizin farkına varacaksınız arkadaşlar. Kelimeleri çıkartın, bir yere yazın. Değerli arkadaşlar, böyle hikayelerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben de en azından mesela beni takipte olan kişilerin Almanca'ya ihtiyacı olduklarını düşünerek yeni videolar çekebileyim. Yani teşvik olsun diye. Ayrıca kanala da abone olun arkadaşlar.